Dışarıda mı attın oğlum? Dışarıda mı attın?
Kardeş böyle şey olur mu ya?
Oğlum dışarıda atılır mı zıpkın? Geri zekalı.
Kardeş dene, ben
Oğlum dışarıda zıpkın atılır mı?
Benim Türkiye'de 10-15 tane.
Ulan dokunma şuna dedim be. Oğlum dışarıda zıpkın atılır mı?
Türkiye'de yayınlanan birçok televizyon programı yurt dışından uyarlamadır. Kim Milyoner Olmak İster'den tutun O Ses Türkiye'ye kadar. Elbette bunu biliyorsunuz değil mi? Ama bu çemberde bilmediğiniz bir şey varsa o da biz Türklerin uyarladığı bir takım programların da dahil olduğu televizyon şovlarının birer araklama ürünü olduğu. Listeye geçince ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaksınız.
Çak diye muzu ortadan ikiye böldüm. Al dedim. Koydum yanlarına koydum. Hepsinde bir hava. Hepsinde bir hava.
Bazı popüler televizyon şovlarının aslında daha eski bir takım televizyon şovlarından araklanılarak yapıldığını işleyeceğiz. Evet, buna bir esinleniş de diyebilirsiniz. Ama biz o şekilde anma taraftarı değiliz.
Decomposed, soft, dead. Oh, that's
Eğer televizyon programları ve sinema filmlerinin pek bilinmedik yönlerine meraklıysanız, videoyu beğenip abone olun ki yakında atacağımız videoları kaçırmayın.
All right, here we go. For immunity.
Survivor.
Final three. Survivor's ready. Go.
Survivor hiç şüphesiz ülkemizde en çok bilinen televizyon programlarından birisidir. Her ne kadar kimilerinin hafızalarına bazı olaylarla kazınsa da, insanları çeşitli yönlerden birbirleriyle rekabet haline soktuğu bu program aslında Expedition Robinson'dan alınan bir fikirdir. Expedition Robinson adlı bu program aslında bir İsveç televizyon programıdır. Program 1994 yılında Planet 24 isimli bir televizyon şirketi tarafından geliştirildi ve 1997 yılında da başlangıcını yaptı.
Nej, absolut inte. Den som vill veta vem jag röstar på eller vad, den får titta på tv sen.
Men för några av er, på några av er är det det bästa skvallret.
Det är spännande i alla fall.
O zamanlar için oldukça ilginç bir format olan bu fikir başarıya ulaşmıştı. Öyle ki artık uluslararası versiyonları için planlar yapılmaya başlamıştı. 2000 yılında ise bu formatın Amerikan versiyonu Survivor ismiyle çıktı. Bu versiyonda bir grup yabancıyı yemek, ateş, barınak gibi ihtiyaçlarını kendilerinin karşılaması amacıyla izole edilmiş bir alana koymaları temel alınmıştır. Yarışmacılar ödüller için zorluklarla ve elenmemek için de dokunulmaz olmakla mücadele ederler. Yarışmada tek bir kişi kalıncaya dek bütün yarışmacılar takım arkadaşlarının verdiği oylar tarafından elenir. Son kalan bir kişi ise tek kurtulan unvanıyla 1 milyon dolar ödülü kazanır. Bu yarışma sonradan da Türkiye için uyarlanmıştır. Her ne kadar insanları çeşitli yollarla sınayan bir yarışma olsa da bizleri çoğunlukla güldürmüştür. Sonuçta hala popülerliğini koruyor. Cannonball.
Wow, that looked big.
Cannonball bir İngiliz televizyon şovudur. 2017 yılında ilk yayınını yapmıştır. Yaş sınırı olmayan 24 yarışmacının 4 oyunda altın, gümüş ya da bronz madalya almasını amaçlayan bir yarışmadır. En fazla madalyaya sahip olan 3 yarışmacı ise Cannonball kupası için final oyununa gider. Temelde format budur. Çoğunuzun tahmin edebileceği gibi bu format Wipeout isimli televizyon programının neredeyse birebir aynısıdır.
Maybe not. He's across. <laughs> That was fabulous. Can he make the big balls look easy as well? He's not hanging around. He's... <laughs>
Bir dönem Türkiye'de de yayınlanmış, kimilerinin akşamlarının vazgeçilmezi olmuş Wipeout isimli program hiç şüphesiz eğlenceli bir formata sahipti. Bunu İngiliz televizyoncuları da fark etmiş olmalı ki bu formatı denemişler. Ancak her ne kadar eğlenceli olsa da zamanı geçmiş bir program. Öyle ki Cannonball programı yalnızca bir sezon yayınlanmıştır ve pek başarılı olduğunu da söyleyemeyiz.
Technician Ben blow his chances on Blob? Let's find out. Cannonball! Wow!
Belki de izleyicilere aşırı Wipeout çakması gelmiştir, ha?
I did bring my onesie.
The Glass House Show. Bu televizyon programı 2012 yılında çıkmış ve yalnızca bir sezon yayınlanmıştır. Formatı ise kısaca 14 yarışmacı bir evdedir ve 250 bin dolar için rekabet halindedirler. Elenme durumuysa izleyiciler vasıtasıyla oluyor. Öyle ki seyirciler evine kimin dönmesi gerektiğini belirliyor. Bu formatın Big Brother isimli bir başka televizyon şovundan alınma olduğu açıkça belli oluyor. The Glass House Show'da yarışmacıların bulunduğu evdeki kameraların her hareketlerini kayda alması, yarışmacıların iki gruba ayrılması ve ardından mental ve fiziksel anlamda yarışmaların olması gibi birçok durum Big Brother'da da bulunuyordu. Zaten bu yarışma bu sebeple de ilk sezonun ardından eleştirilere maruz kalmıştır. Kısacası bu show 21 sezon süren Big Brother'dan esinlenmiştir ya da fikri araklamıştır. Artık ne derseniz.
I've converted plenty of men to being gay.
No, you're not going to get me to cry. That's it.
All right, baby.
Big Brother 2015 yılında ülkemizde de yayınlanmıştır.
But I got this. I just have to do it.
Expedition Impossible.
That was terrifying, but I knew that was my moment where I had to just
Listedeki diğer programlara göre bizlere daha yabancı gelen bu televizyon şovu 2011 yılında çıkmıştır. Seri Fas'ta geçiyor ve 3 yarışmacının 13 kişilik takımını temel alıyor. Bu yarışmacıların çöller, dağlar ve nehirler boyunca yaptığı yarışları konu alıyor. Yarışmada bulunan 10 aşamayı geçen ilk takım son olarak da bitiş çizgisini geçtiğinde 150 bin dolarlık ödülü kazanıyor. Buna ek olarak da yarışmayı kazanan takımın her bir üyesi Ford Explorer isimli bir arabanın da sahibi oluyor.
Her ne kadar ilginç ve sürükleyici olduğunu düşünsek de bu format özgün değil. Bundan önce Amazing Race isimli bir televizyon programı da bu formatı kullanmış gözüküyor. Bu bahsi geçen şov 30 sezonun üzerinde yayın yapmıştır.
You got this, sister. You were super, super close. Right in the kisser. Show that knight who's boss.
Bunun aksine Expedition Impossible isimli şovda bir sezondan fazlası yok gibi gözüküyor. Yine bir esinlenme ve yine bir sezondan fazlası yok. Bu durum bizlere biraz özgünlük be kardeşim şeklinde bir söylemde bulunma düşüncesi getiriyor.
ئەوە ئیشی من نییە، با ئەو ڕۆژەتان پێ بڵێم. ئەو دەبینن کوڕم، بە خودای 20 جار ئەمی بردووەتە ئەوێ، ئەوی هێناوەتە ئەوێ لە دوورۆ.
Bezmi Bezm. Bezmi Bezm isimli bu skeç şovu, görüntüsünden de anlayabileceğiniz gibi Güldür Güldür Şov'un kötü bir kopyasıdır. Elbette bu dili bilmediğim için şakalarını anlayamadım ve çok da inceleme edasında bir yorumda bulunamayacağız. Irak televizyonunda yayınlanan ve kendi coğrafyasını iyi kötü kendisine çekebilen bir program gibi duruyor.
Size layık değil ama buyurun.
Aa, çok naziksin evladım.
Görsel dizayna ve kostüm tasarımlarına pek önem verilmemiş gibi duruyor. Ve eşyalar cidden ikinci el dükkanından alınmış gibi bir hava veriyor.
Can't take constructive criticism.
It's not constructive.
Restaurant Impossible.
Everything you do, and if you don't like it, I leave. I have no problem.
Get out!
Amerika'da 2011'den 2016 yılına kadar yayınlanmış bir yemek programı. 3 yıllık bir aradan sonra 2019'da tekrar yayına girmiştir. Temelde bu şov, Robert Irvine isimli bir şefin başarısız Amerikan restoranlarını 2 gün içinde 10.000 dolarlık bir bütçeyle kararlılık ve öne çıkma açısından yenilemesini konu alıyor. Şef, restoranla ilgili sorunları değerlendirdikten sonra restoranı didik didik denetler. Oldukça büyük bir titizlik söz konusudur.
Give me hands. If you want to do this, I'm going to bust my chops to make sure it works.
I'm here with you. Thank you.
Spesifik bir alan üzerinde yoğunlaşan bu program türü de ne yazık ki ilk değil. Öyle ki bu şovdan önce kimilerimizin internette denk gelmiş olabileceği Gordon Ramsay adında İngiliz bir gurmenin televizyon şovu olan Ramsay's Kitchen Nightmares bulunuyordu.
What the fuck did you put in that sauce? It was like some fucking sci-fi sperm.
Sci-fi sperm.
Yeah, where's the orange juice?
Oldukça ünlü ve ününü günümüzde de koruyan bu İngiliz gurmenin şovundan bir şeyler araklaması normal gözüküyor. Ama onun kadar tutulduğu söylenemez tabii ki.
Let me tell you something.
I will give you everything I've got, and I mean that, in the next 48 hours to make you successful. Right?
Önünüzdeki benzer temalı videoları izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.